Şu anda bir milyondan fazla çalışan olan bir bakanlığın biriminin önündeyiz. Burada her yıl on iki ay boyunca bir milyondan fazla insan maaşını alır. Sosyal güvencesi de sağlanır. Yaz aylarında okullar tatil olmasına rağmen dokuz yüz binden fazla öğretmen de maaşını alır. İdari personel de maaşını alır ki bir milyondan fazla. Fakat bu kurumda maalesef bir öz evlatlar var, bir de üvey evlatlar var. Biz bugün buraya o üvey evlatların sorunlarını dile getirmek için geldik. otuz binin altında, otuz bine yakın bir sayı ve bir milyon üzerinde çalışan, yani yüzde üçü bile olmayan bir sayıya Milli Eğitim Bakanlığı bir ayrımcılık yapıyor. Ne yapıyor? Yaz aylarındaki tatillerde dokuz yüz binden fazla insan maaşını alıyor tatil olmasına rağmen. Sosyal güvencesi devam ediyor. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın işçisi, kadrolu işçisi, otuz bine yakın insan maalesef yaz aylarında okullar kapanınca hadi gidin işinize deniyor. on ay çalıştınız, bendensiniz ama iki ay gidin ne yaparsanız yapın. Yani üvey evlat muamelesi yapılıyor. Ne maaşları veriliyor o iki ay boyunca ne de sosyal güvenceleri yatırılıyor. Yani bu insanlara deniyor ki o iki ay boyunca ne yaparsanız yapın, beni ilgilendirmiyor. Gidin, ben size maaş vermeyeceğim, sosyal haklarınızı da sağlamayacağım deniyor. Ve bu insanlardan bir verim bekleniyor. Bakın, yaz ayları yaklaştıkça bu insanlar da o iki ayı nasıl geçireceğim? Hele hele tek kişi çalışıyorsa o şartlarda o evin geçimini sağlamak ve o psikoloji ve kendi ülkemiz, Milli Eğitim Bakanlığımız, yani eğitimi düzgün yapması gereken, sağlıklı nesiller yetiştirmesi gereken bir bakanlık adeta otuz bin aileye diyor ki o iki ay boyunca strese gir, sıkıntıya gir, beni ilgilendirmez. Yani iş barışının sağlanmadığı, iş huzurunun sağlanmadığı ve üvey evlat muamelesinin görüldüğü bir durum. Bir senenin on iki ay olduğunu biliyoruz biz ama bu insanlar on ay çalıştırılıyor. Yani iki aya güç mü yetmiyor? bir milyon insana zaten o iki ay boyunca maaş veriyorsunuz. Üstelik memur maaşı veriyorsunuz. Fakat işçilere iki ay veremiyor musunuz? Yüzde üç ya. Yüzde üç bile değil bakın. Bu insanlara veremiyorsunuz. Bu insanlara kredi borçları var. Ailelerini geçindirmek zorundalar. Bu sadece bakın ha, Milli Eğitim çalışanlar için biz buradayız ama yani Çaykur'da da böyle maalesef. Orman Bakanlığı'nda da böyle. Yani ben sana şu kadar bakarım, ondan sonra git. Bu devlet bakış açısına yakışmayan bir durum. Bakın devletimizin sosyal devlet bakış açısına yakışmayan bir durum. Bunun değişmesi lazım. Bunun ivedilikle çözüm bulması lazım. Yetkili sendikaların bu konuda bir şey yapmayacağını biliyoruz. Çünkü onlar kendilerini öbür tarafa ait hissediyorlar. Onların ağzıyla konuşuyorlar. Ama bu işçilerin sorunun dile getirilmesi lazım.